Sevgili izleyenler, burası da Kayseri. Kayseri'de etkili olan sağanak bazı bölgelerde sele neden oldu. Bu sırada sel suyu istinat duvarını yıkarken bazı ev ve iş yerlerinde su bastı.
Sağanak sele dönüştü, istinat duvarı böyle yıkıldı. Kayseri'de etkili olan sağanak bazı bölgelerde sele neden oldu. Sel suları istinat duvarını yıkarken bazı ev ve iş yerlerini su bastı. Kayseri Haziran'ın ortasında sel afeti yaşadı.
Aniden yağan ve çok şiddetli yağan hem dolu hem de yağmur sonrası yaklaşık bu şu ana kadar 60 tane evimizde ihbar aldık.
Kayseri'yi vuran sel caddeleri ve sokakları göle çevirdi. Sürücüler ve bisikletleriyle ilerlemeye çalışan gençler zor anlar yaşadı. Dağlık alanlardan şehrin içine adeta çamur aktı. Ev ve iş yerleri de sular altında kaldı.
Dükkanı sular basıyor.
Bir evin istinat duvarında böyle çöktü. Bünyan Belediye Başkanı Özkan Altun, ilçe sakinlerine evlerinden çıkmayın uyarısı yaptı.
Evlerinizde kalmanızı tavsiye ediyoruz.